Ya yere bak be.
Açamadım o öyle. İşte büyükmüş poşetler.
He?
Öteki poşetler büyükmüş diyor. İyi ki varmış bari.
Nasıl yaptın baba? Üçe pay ettin.
Üçe pay ettim. Ondan sonra birini beraber yiyeceğiz.
Millete
Biri kendimize, biri de şeye.
millete dağıtacağım.
Millete dağıtacağız.
Kesemeyenlere.
He.
Şöyle babam akşam geldi kurban. Saat kaçta geldiniz baba? Bayağı onda falan mı geldiler?
Dokuz ondaydı.
Buraya koyduk. Serin burası. Hiçbir şey olmuyor burada. Şimdi sabah kalktılar. Kanını manını çekti. Hiç poşetlere falan koymadılar. Sofranın üstünde durdu öylece. Ben şimdi bunlara yetişemedim. Avlu burası soğuk yer. Herkese hayırlı bayramlar sevgili izleyicilerim.
Allah Allah.
Kurbanını kestiler babamgil. Allah kabul etsin.
Ne diyorsun ayol? <laughs>
Şöyle.
Açamadım o. Benim elle tutmasın ne yapalım.
Dolaplara bunlarla mı koyacaksın şimdilik?
He.
Dolabı taktınız mı fişini?
Bak.
Akşam unutmuş. Bunların dört lira değil mi?
Aha.
Da kemikli et. Bu kadar mıymış kemik? Bayağı az.
Ya onu pişireceğiz ya. Daha kemik.
Onu şöyle çabuk ol.
Ya onun birini taksim ettin bir payını.
He.
O, biri de
Şu şu yavaş ol amansınız. Şu şey.
ha, onu atarız onu.
Aman aman. Şimdi, şimdi ağzını bağlayın değil mi?
Avlu burası. Soğuk. Soğuk hava deposu gibi vallahi baba burası.
Aman iyisi o temiz elini sil onu.
Şöyle.
Temiz mi?
He. Ay.
Ha, normal olsun işte.
Arıza.
Şeyden, makineden kıyılmış gibi olmasın yine de.
Ha, iyi o zaman.
Ora geçmez. Ecuk daha vur ecuk daha. Eski usul et kıyıyor babam sevgili izleyicilerim. Şimdi kavuracağız. Kıyma kavurması yapacağız yani biz et, kuşbaşı et kavurma yapmıyoruz. Yiyemiyor yaşlılar falan. Sert oluyor diye. İyi kesiyorum baltam.
Kesin ya.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz dede, ne yapıyorsun?
Eski usul et kıyıyorsun, eski usul. Kun, kunde, kundede.
Satır, satır kıyması mı? Ha.
Biz de okur okur yiyeceğiz.
Sat, sat, satırım var.
<laughs> Nasıl yiyeceğim vayını?
Biz de okur okur yiyeceğiz. Kurban bayramı ya.
Yufkaya saracak beni. Yufkaya.
Ben de ha.
Anne sen ne yapıyorsun? Ben de valla dedene kıymayı soğan katacağız.
Kim geldi be?
Onu he, bol soğanlı kokusunu alsın diye katıyoruz biz bunu, ağır olmasın diye.
Bol soğanlı olsun. Dedemin aletlerine baksana şeyine.
Dedene
Şuraya da yapmış bayağı.
onu kavuracağız şimdi. Sonra da soğan katacağız.
Şeyde mi kavuracaksınız?
Ocakta, hepsi ocakta.
Odun ateşinde.
Aha. Yufkayla inşallah yufkamızı.
Bir kere Büyükdüz'de şeyde kavurmuştuk anne, tavada.
Bugün hava yağmurlu diye gidemedik bahçeye.
Ya bu çamur,
Bura geçmedi, çamur.
Çamur olmuştur her yer, girilmez şimdi.
çamur bu.
He, soğanı da ona katacağız. Şuraya da kemikli et koydum. Gel. Annem de su götürüyordu.
Hmm.
Aman çok güzel.
Kendi suyunda değil mi bu?
Hı hı. Kemikli et ocakta.
Ben bu
Evden sıcak su. Annem götür. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi oldu.
Salça falan katmayacağım. Salça kara ediyor. Rengini bozuyor.
Anne bunun içine bir tane bütün soğan at, güzel olur.
Tamam, atıverim. Kokusunu alsın diye diyorum.
Bütün soğan. Evet, çok lezzetli oluyor.
Ha, Ahmet'e bakmadın değil mi? Sen de bakmadın.
Kaynayacak bu. Kaynayınca da şu üstüne çıkan kefi denizli.
Ben düdüklüye koydum dedim de iyi oldu buraya da.
Onları alacağız.
Burada bir şey kalmış anam çok korktu oldu.
Odun ateşinde güzel olur şimdi.
Hı hı. Her sene burada pişiriyoruz kemikleri.
Zaten o çok zeytinyağı kalsaydın annem sen.
Yok yok anne, yağlı bu.
Yağlı, kendi yağı.
Ben oturuyorum, iş yok herhalde buna.
Gerek yok. Tamam Kübra, kıymayı kavururken tekrar şey yaparız.
Tamam.
Kıymayı kavuruyorum şöyle sevgili izleyicilerim.
Ya.
Daha çok işi var.
Nerede üstüne, içine koy ve içine.
Şurada da et pişiyor. Bakın suyuna. Pırıl pırıl.
Bıçak koydum diye.
Son durum nedir Nurten Hanım?
Son durum az kaldı, yiyeceğiz inşallah şimdi. Sofrada. Biraz soğanları örtün. İyice.
Allah dedemin kurbanını da kabul etsin.
Amin. Herkesinkini kabul etsin. Kesemeyenlere kesmek nasip etsin Allah'ım.
Bir dahaki bayrama inşallah.
İnşallah.
Şimdi kuracağız biraz sofrayı az kalsın.
Şuraya.
Dedem masayı da çıkartmış buraya.
Şuraya buraya yapan şey.
Ayarlamış. Gözüme duman kaçtı.
Götür hadi şeyleri.
Babaanne sen ne yapıyorsun orada?
Tabak mabak götür. Babaannen de et şeylerini yıkayıcıyla uğraşıyor.
Uğraşıyorum da yıkayamadım işte.
Sıcak su götüreceğim.
Bir de tuvalete attım, sıcak su koydu.
Ben malzemeleri getireyim o zaman sofrayı kuralım.
Tamam.
Evet.
Ahmet ver millete.
Nurten Usta pay ediyor kıymamızı.
Nurtence'nin kıyma kavurması.
Öyle mi? Peki.
Şöyle masayı da çek.
Ne?
Çekiyor mu?
İyi. Ayran içiyorsunuz mu?
Afiyet olsun.
Geçiyor, geçiyor. Bunun üzerine suyuna doldurdum sen be.
Ayranı.
He.
Yok be.
Toprağı otsana sen.
Acık, acık bir de.
Her Ahmet de etti be.
Geliyor Ahmet de.
Sen kendine koymamışsın.
Hadi hayırlı bayramlar herkese. Bize afiyet olsun.
Hayırlı bayramlar.
Buyurun gelin.
Bir bayramlar.
Et içindeyiz. Üstümüz başımız hiç iyi değil. Bay bay edin mıstık bak.
Bay bay.
Herkese hayırlı bayramlar.
Yok yok ya. Bay bay.
Bay bay.
Ahmet gel.